Arkadaşlar bu aracımız Volkswagen Polo manuel araç. Şu siyah başlıklı yere park edeceğim. Şöyle içine aldım durdum. Tam böyle görüyorum ben şu an. Tam ortada durdum. Burada mesela çok öne gittim diyelim. Evet, çok öne gittim. Şu an bu parkım hatalı olur. Geri vites aldım. Tekrar geldim. Bu sefer de çok geriye geldim mesela. Bu hakkımız sınavda var arkadaşlar. Öne gidip gelme hakkımız var. Şu an bu park vites hakkından sayılmıyor. Şöyle aynı bu şekilde arkadaşlar. Ortaya aldım durdum. Bu düzeltme hakkımız var. Tekrar söyleyeyim. Üzerine basarak, böyle üzerine basarak bir gibi geri vites aldım, dıt, geri park sensörünün sesi geldi. Sağ elimle hepsini aşağı komple. Sol aynama bakıyorum. Yarım debriyajı yaptım. Fren kontrolü yapıyorum. Şu an yarım debriyaj tutuyorum arkadaşlar. Frene bastım, durdum, fren bıraktım, gidiyor. Debriyajım sabit duruyor yarımda. Gitmiyorsa az daha yumuşatabilirim. Bu dubalarım önemli. İkinci dubam, üçüncü mavi dubam. Arada böyle bir iki duba boşluk bıraktım arkadaşlar. Şimdi airbag yazım var burada. Bunu iki kere düz yapacağım. Bir, iki kere düz oldu airbag yazım. Tek direksiyonun pozisyonu bu. Freni bıraktım, debriyajı yumuşattım. Sağ yan tarafıma bakıyorum şu an. Yine siyah dubaya göre durmuştum. Siyah dubamı şöyle küçük aynanın arkasına aldım durdum. Ben şu an şöyle görüyorum arkadaşlar. Burası da çok önemli. Şimdi direksiyonun hepsini sol elim aşağı gelecek şekilde sola doğru çevirdim arkadaşlar. Alt küçük aynama bakıyorum. Bakın öne değme ihtimali yok. Arka tekerim sarı çizgiye temas etti. Biraz da düzlüğü aramam gerekiyor. Çünkü ön tekerden şu an emin değilim. Bir tık daha gelsem olur. Şu an tamam gibi arkadaşlar parkım. Şimdi burada birkaç teknik var. Lastiği düzelt, ister düzelt, ister düzeltme, önemli değil. Duruşla ilgili. Yani buradan düzlüğü görmem gerekiyor ki üst aynamdan, alt aynamdan düzlüğü görmem gerekiyor ki ön tekerimden emin olayım. Sonra şu teknik de var arkadaşlar. Ben şu silecek camını sol gözümle baktığımda tam böyle görüyorum. Yani silecek camın ucu dubaya şu an kesişmiş durumda. Dışarıyı da göstereyim.
Çok net, çok rahat bir boşluğum var arkada. Arka tekerim görüyorsunuz, çok net. Ön tekerim. Şu an tek vites hakkı kullandım. Bir öne bir geri iki vites hakkım daha var. Toplam 3 vites. İçeri girerken vites hakkı yok. İçeri girdikten sonra mesela burada problem olsaydı, biri alırdım. İkinci vites hakkımı kullanmak için tam sağ yapardım. Öne gidebilirdim arkadaşlar. Tabii ki burada öne giderken de ön tekerin taşa değeceğinden korkmam gerekiyor. Değerse yine sınavım bitiyor. Yine böyle gittim. Atıyorum taşa değecek veya sarı çizgiye değmedi. Toparladım. Biraz daha yerleştim. Bu hakkım var. Yine parkım olmadığını farz edelim. Sarı çizgiye değmedi. Son vites hakkımı da kullanabilirim. Tam sağ yaparım. Bir karış gelip tam sol yaparım. Yine böyle 3 vites yapıp kurtarma hakkım var. Yine düzlüğü ararım. Paralelliği görürsem parkım tamamdır. Yine buradaki silecek demiri, şu siyah demir, şu siyah parça böyle dubaya temas ettiğinde yine durabilirim.